Suyu kıymetsiz bulana denizi versen yetmez. Bazı insanlara canını versen değerini bilmez. Avuçlarına sunulanı küçümser. Sahip olduğu her şeyi sıradan bir yük gibi görür. Oysa bir damla su çölde yürüyen birine son umuttur. Bir lokma ekmek açlıktan tükenen bir bedenin kurtuluşudur. Ve bir anlık sevgi kimsesiz bir yüreğin dirilişidir. Ama bazılarına ne verirsen ver, ne kadar sunarsan sun, doymazlar. Çünkü ruhları orospudur. Onlara denizleri sunsan da yetmez. Çünkü gözleri kördür. Çünkü gönülleri mühürlüdür. Uykusuz gecelerini, bitmek bilmeyen dualarını, içinde boğulduğun isyanlarını, kaç gece gözlerini tavana dikip saatlerce düşündün. Kaç sabah dağınık bir ruhla, paramparça bir kalple uyandın. Kaç kez içindeki fırtınayı susturup ona sığınmaya çalıştın. Ama o görmedi bile. Sen adandıkça o daha fazlasını bekledi. Sen bittikçe o yeniden başlamanı istedi. Ve en kötüsü o senin fedakarlıklarını hiç anlamadı. Çünkü bir damla suyun kıymetini bilmeyene denizler verilmez. Bazen gitmek gerekir dostum. Bazen vazgeçmek savaşmaktan daha onurludur. Çünkü ne kadar seversen sev, değer bilmeyen için hep eksik kalırsın. Uğruna ömrünü ziyan ettiğin insan senin için neler yaptı? Bazı sevgiler canını alır. Bazı insanlar ruhunu parçalar. Ve bazılarına ne yaparsan yap, ne kadar sevdiğini gösterirsen göster, asla yetmez.